Çekiyorum.
Kızların gözü yaşlı
Arabaya.
Ben dolandım sen de gel beriye. Hangi okula gidiyorsun? Gökmeydan Ortaokulu. Ne haber? Anne ben bakayım.
Yani bizim iki tane küçük fidanımız vardı. Ee, onların adına e, biz de dünyaya bir iki fidan da biz dikmiş olduk. Onların adına olmuş oldu. Küçük fidanlarımızın adına.
Alyanil ve Aras.
Alyanil ve Aras.
İnşallah fidanlarla birlikte bizim fidanlarımız da büyüyüp serpilirler. Daha bir aylıklar. elli beş günlükler.
Biz kendilerine çok teşekkür ediyoruz. E, dikili bir fidanımız olsun kampanyamıza sağ olsun kendileri de bu küçük yaşta e, çocuklarımızla, bebeklerimizle katıldılar. Bizi gerçekten çok mutlu ettiler. En azından bu dünyada da dikili bir fidanları oldu.
Gel gel şöyle. Mehmet gel. Gel. Az bakayım. Böyle bir sanatçı da yok muydu ya Gökçe Bahadır diye? Evet. Vardı değil mi? Ha yok. Bağ. Ha Bağcıymış ya ben. Gökçe Bahadır diye anladım. Ha? Adın ne senin? Leyla. Leyla senin? Ayşe. Tak. Memnun oldum.
Bir ağacımız oldu. Fidanımız oldu efendim.
Şöyle hep beraber tutalım. Hadi gel. Hadi gel. Biraz geri. Evet. Haydi. Evet buraya bak.
Buradayız efendim.
Bizimki gene
Sayın Başkanım buradayız.
Ağaca mı bağlıyoruz?
Nereye bağlıyoruz?
Şöyle bir dala bağlasak olur mu?
Fatih Başkanım.
Fatih
Evet. Allah mübarek etsin.
Hadi hayırlı olsun.
Bu da güven.
Bugün çok güzel bir etkinlik içerisindeyiz. Çok güzel ve hayırlı bir etkinliğe tanık oluyoruz. Ee, İskenderun Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüz ile Orman İşletme Müdürlüğümüzün işbirliğiyle bir fidan dikim e, etkinliği gerçekleştirdik. Bugün e, fidanları ağaçlar olacak şekilde toprakla buluşturuyoruz. Ve burada aramızda şehit yakınlarımız var, gazilerimiz var, yine engelli evlatlarımız var. Bütün dezavantajlı grupları e, zaten e, Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüzün ilgilendiği bütün paydaşlarımız ve muhataplarımızla bugün bu etkinliğe biz de e, tanıklık etmek, bu sevince ortak olmak için burada bulunuyoruz. Payas Belediye Başkanımız burada, İskenderun Belediye Başkanımız, İskenderun e, İlçe Başkanımız, komutanımız, bütün müdürlerimiz buradalar. Bütün dostlarımız, kurum amirlerimiz hepsi buradalar. Hep birlikte bu güzel güne tanıklık ediyor ve inşallah yakın bir dönemde bölgemizde yaşanan acıları unutturacak, orman yangınlarını unutturacak, tekrar yeşil vatanı büyütecek hamlelere her geçen gün biliyorsunuz hem şehrimizde hem ülkemizde tanık olmaya devam ediyoruz. El birliğiyle inşallah bu fidanları büyüteceğiz, yeşil vatanımızı büyüteceğiz ve hainlere fırsat vermeden de ormanlarımızı inşallah korumaya büyük bir gayretle ve azimle devam edeceğiz.